Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Ben Burhan Ekinci. KoronaPod ile karşınızdayım. Malum dünyayı kasıp kavuran bir salgından bahsediyoruz. Koronavirüsü. Çin'de ortaya çıktı ama bütün dünya yayılmış durumda. Bütün ülkeler teyakkuzda. Tedbirler devam ediyor. Aynı zamanda maalesef can kayıpları da var. Her gün katlanarak giden can kayıpları söz konusu. Vaka sayısı her gün artıyor. Bu ülkelerden biri de Türkiye. Biz Türkiye konuşacağız. Konuğum gazeteci Fehim Işık. Sayın Işık, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Sayın Işık, siz de yakından takip ediyorsunuz. Koronavirüsü Türkiye'de de etkisini göstermeye başladı ve giderek hem maalesef can kayıpları artıyor hem de vaka sayısı artıyor. Ama tabii kimi şüpheler de var, kimi iddialar da var. Özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca her gün yaptığı açıklamada aslında bu vaka, açıkladığı vakanın gerçeği yansıtmadığı gibi iddialar da geliyor her gün bölgeden. Size bu konuda gelen bilgiler var mı? Nedir durum? Siz Türkiye'de koronavirüsle ilgili neler size geliyor? Bu konuda ne var sizin elinizde bilgiler?
Yani doğrusu Sağlık Bakanlığı'nın verdiği bilgilerin gerçeği yansıtmadığı bizzat ülkede Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapmış birinin ölmesiyle açığa çıktı. Yani Aytaç Yalman öldü ve bakan ancak bu basına yansıdıktan sonra evet kabul etti. Daha sonrasında ise bizim onun ölümünün koronadan olduğuna dair bilgimiz yoktu diyor. Oysa o teşhisle hastaneye yattıktan sonra Aytaç Yalman ölmüş. Yani bu ülkede tutup generalinin adını bile gizleyecek kadar demek ki halktan bilgi saklıyorlar. Bir ikinci durum artık çok ayyuka çıktı. Türkiye'de yapılan günlük test sayısıyla orantılı bir vaka tespiti söz konusu. O vakaların ne kadarı doğru onu bilmesek bile, sonuçta verilen rakamların az olduğunu bilsek bile zaten yapılan test sayısı çok az. Dolayısıyla bu söylenenlerde bir şeffaflık olmadığı çok açık bir şekilde kendisini belli ediyor. Yani ben yalnız Türkiye'de değil, diktatörlükle yönetilen ülkelerin birçoğunda benzer bir tablonun ortaya çıktığını söyleyebilirim. Yani İran'da başlangıçta benzer bir tutum içerisine girdi. Ancak şu anda düşünün, Avrupa'ya yansıdıktan sonra İran'da konuşulmamaya bile başlandı. İran dünyada konuşulmamaya bile başlandı ama İran'da çok korkunç bir durum var. Yani İnsanların ölümüyle ilgili söylenenler gerçekten yürek dağlar cinsten, yani çok izah edilemez bir tablonun içerisindeler. Dolayısıyla böyle bir tablo içerisinde ben Türkiye'de hiçbir şekilde reel bilgi verildiği inancında değilim. Yani sadece benim birkaç tanıdık eş dosta, evet dinliyorum.
Sen bunun nedeni yeterince test yapılmaması mı? Yoksa test yapılıp da sonuçlar pozitif çıkıyor ama hükümet yetkilileri açıklamak mı istemiyor?
Ben test yapma sayısını sınırlı tutmalarının bilinçli bir politika olduğu inancındayım. Yani edindiğim bilgiler o yönde. Çok sayıda insan korona belirtileri göstererek hastanelere başvuruyorlar, acil servislere gidiyorlar ve oralarda hiçbir şekilde test yapılmadan geri gönderiliyorlar. Yani şimdi Sağlık Bakanı biz Amerika'ya bilmem şuraya buraya şu kadar test kiti sattık diyor. Ama buna rağmen insanlara test yapmaktan imtina ediyorlar. Yani test yapmayarak böylece rakamı daha az göstermeye dönük bir çaba içerisindeler. Çünkü sonuç itibariyle test yaptıktan ve onlar kayıtlara geçtikten sonra onların tutup olmadığını söyleyebilmeleri daha zor. Çünkü aynı zamanda bunu Dünya Sağlık Örgütü'ne de düzenli bir şekilde göndermek zorundalar. Türkiye'de Dünya Sağlık Örgütü'nün üyesi, yani onlardan gizleyebilme durumunda değiller. Bu nedenle test sayısını az tutuyorlar. Yani yoksa şimdiye kadar yapılan test sayısını kıyasladığımızda aslında belki Türkiye'de ciddi bir çaba gösterilseydi o testlerin tümünü bir günde de yapabilecek kapasiteye sahiptiler. Yani bu bilinçli bir politikadır. Bu politika sonuçları ne olur birlikte göreceğiz ama şeffaf olmamanın ya da önemsememenin sonuçlarının ne olduğunu dünya işte İran'da görüyor, İtalya'da görüyor, İspanya'da görüyor. Bir taraf bilgi gizledi, diğer taraf önemsemedi, halk ciddiye almadı ve ortaya çıkan tablo korkunç. Yani üstelik tüm dünyaya yayılan ciddi bir virüsten bahsediyoruz. Yani böyle bir tablo içerisinde Türkiye'nin yaptığı politikayı doğrusu izah edebilmek mümkün değil ve bedeli ne yazık ki çok ağır olacak.
Evet. Peki sizce hükümet neden bu konuda şeffaf değil?
Neden saklıyor bilgileri?
Şimdi birincisi Türkiye'de bir demokratik yönetim tarzı yok. Hele özellikle daha önce de yoktu ama anayasa değişikliğinden sonra tüm Türkiye tek kişiye bağlandı. Biz geçmişte tekçi devlet sisteminin, tekçi yönetim sisteminin çok ağır sonuçlarının olacağını söylediğimizde, yazdığımızda, çizdiğimizde bu konuya dikkat çekiyorduk. Yani şu anda evet bilim kurulu diyorlar ama tümü aslında ne söylerse söylesin, ne sonuca, ne tespite ulaşırsa ulaşsın, Erdoğan onaylamadığı sürece onları kamuoyuna açıklayabilme şansına ve durumuna sahip değiller. İkincisi, bu konuyla ilgili yargı üzerinden gelişecek hiçbir tablo kalmamış. Yani yargı tutup Türkiye'de bunu tersine çevirebilecek bir nizam içerisinde değil. Yargı tam aksine işin doğrusunu açığa çıkarmaya çalışan, halkı bilgilendirmeye çalışan gazetecilere, medya örgütlerine saldırıyor. Şimdi böylesi bir tabloda bir de bir başka durum daha var ki o daha feci. Yani benim kanaatim o ki Erdoğan nasıl ben 15 Temmuz'dan yararlandıysam, nasıl Suriye'deki krizden, işte büyük güçler ABD ve Rusya arasındaki çelişkilerden yararlanarak orada kendime alan kazandıysam, ben koronavirüsünün yarattığı tablodan da yararlanır ve bundan kendi iktidarım lehine, iktidarımı kalıcılaştırma lehine sonuçlar çıkarabilirim diyor. Yani bugünlerde Türkiye'de anayasa ve hukuk uzmanları dikkat çeke çeke söylüyor. Bu süreçten bir OHAL çıkabilir, sokağa çıkma yasakları ve benzeri şeyler, tedbirler gerekçe edilerek ve OHAL sürecinde de hiç alakasız bir şekilde nasıl 15 Temmuz'dan sonra yaptıysa kararnamelerle ülke yeni bir cendereye alınabilir diyor. Yani deyim yerindeyse Erdoğan'ın tek kişilik diktatörlüğünün korona gerekçesiyle yaratılmış bir OHAL'le daha uzun süreye yayılmış bir hukuksuz faşizan yönetim biçimine yönelmesini beraberinde getirebilir. Yani Erdoğan'ın mevcut rejimi ne yazık ki bu tablo içerisinde. Yani ama şöyle de bir gerçeklik var. Yani durum ne olursa olsun bizim biraz da halk sağlığı açısından buna bakmamız gerekir. Yani sonuçta çok ciddi bir risk var. O risk tedbir alınmadığında o risk halk yeterince bilinçlendirilip Koronavirüsünün yayılmasını önlemeye dönük yaklaşımlar, davranışlar sergilemediklerinde ortaya çıkacak durum çok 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 sayıda insanın ölmesini de beraberinde getirebilir ki bunu artık biz demiyoruz. Dünyanın değişik yerlerinden bu işin uzmanları, mikrobiyoloji uzmanları söylüyor.
Evet. Peki hükümet bu vakaları saklayarak, siz de söylediniz yani gerçekleri yansıtmıyor bu resmi açıklamalar. Bu vakaları saklayarak neyi amaçlıyor ve nasıl bir kendi iktidarı için nasıl bir fayda görüyor bunda?
Şimdi bu mikrobiyoloji uzmanlarının da aslında sanırım bir kısmının hükümetlere verdiği bir akıl var. Yani bunu ilk İngiltere'de Johnson açık söyledi. Sürü bağışıklığı dedikleri yöntem. Yani sonuçta biz bunun önünü bu tabloda mevcut hastane sisteminde alamayacağız. Yayılacak, deyim yerindeyse ölenler ölecek. Diğerleri de bu yayılmadan sonra bağışıklığı güçlendirerek koronaya karşı kendilerini koruyabilecekler. Çünkü geliştirdikleri bir ilaç yok. Şimdi Türkiye'de de bir sürü bağışıklığı yöntemini bir şekilde akıllarından geçiriyorlar. Yani çok sayıda insan enfekte de olsa, bu nedenle ölüm sayıları çok yükselse bile bunları bir şekliyle toplumdan gizleyerek ama diğer taraftan da bunun kendi iktidarlarının aleyhine bir sonuç çıkarmayacak bir tablo içerisinde gitmesini sağlayabilirler. Yani o sürü bağışıklığı dediğimiz yöntem birçok ülkede bir şekliyle uygulanıyor. Yani çünkü hiçbirinin hastanesi yetmiyor, hiçbirinin sağlık ekipmanları yetmiyor, ilaç yok buna karşı ve dolayısıyla onun yayılmasının önüne geçemiyorlar. Ama Türkiye gibi ülkelerde bunun aynı zamanda farkı şu: sürü bağışıklığı yöntemini uygulayan bir İngiltere ya da işte diğer ülkelerde, buna Almanya'da diğer ülkelerde dahil ölenler belki çoğunlukla toplumda büyük gelir dengesizliği, eşitsizliği olmadığı için ölümü de eşit yayacak ama Türkiye gibi ülkelerde gelir dağılımındaki korkunç adaletsiz ve eşitsiz tutum daha çok yoksulların, emekçi sınıfların ölmesini beraberinde getirecek.
Evet.
Yani düşünün, sadece İstanbul'da sokağa çıkma tablosuna ilişkin yapılan çalışmalar var. Bununla ilgili yayınlanmış sonuçlar var. O sonuçlara bakıyorsunuz. İstanbul'un örneğin sahil kenarlarındaki işte Bakırköy, bilmem Florya, işte diğer kalburüstü diyebileceğimiz daha çok ekonomik durumları iyi olan yerlerde sokağa çıkma oranları çok çok düşük. Ama Esenyurt, Bağcılar, Sancaktepe gibi yoksul insanların, emekçi insanların yaşadığı gelir düzeyi düşük semtlere baktığınızda ise neredeyse insanların tümü sokakta.
Evet.
Nedenlerini sorguladığınızda o insanlar çalışmak zorunda. Çalışan insan sokağa çıktığında da enfekte olacak. Bir de beslenme tarzlarına bakın. Yoksul olanların beslenme tarzıyla ekonomik düzeyi iyi olan toplumun zengin kesiminin beslenme tarzı arasında da dağlar kadar fark var. Bu aynı zamanda da direnç farklılığı da beraberinde getirir.
Evet.
Toplumda ölenler yoksullar ise, emekçiler ise, işsizler ise haliyle iktidarlar da sermaye yanlısı ise tablo bu olur. Türkiye'de iktidar tedbir açıklıyor. Tedbirinin %90'ı sermayeyi korumaya dönük. Yani birbirlerini koruyorlar. Dolayısıyla bu aynı zamanda yoksulların, emekçilerin de sorunudur diye düşünüyorum.
Sayın Işık, Kürt bölgesinde durum nedir? Size gelen bilgiler var mı?
Doğrusu şimdiye kadar özellikle o bölgelerde yayılma düzeyi ne, etki düzeyi ne, buna ilişkin yakın çevrelerden de bilgi edinmeye çalıştım. Bir şey çok önemli. Hiçbir yerde tek bir test yapılmamış şimdiye kadar. Yani şimdiye kadar Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı testler özellikle 3-5 büyük ilde yapılan testler, ama Sivas'ın ötesine geçtiğinizde tek bir yerde yapılmış tek bir test göremiyorsunuz. Dolayısıyla bu nedenle insanlar vakaların farkında olmayabilir ya da o vakalar resmi olarak kayıtlara yansımamış olabilir. Çok az sayıda Covid-19 vakası nedeniyle hastanelerde kaydı olanlar var. Ama onun dışında geriye kalanlar benzer özellikler de gösterseler daha çok zatüre, üst solunum yolları enfeksiyonu gibi genel tanımlamalarla hastaneye yatırılmışlar. Ama şu da bir gerçek, sokağa çıkma yasakları konusunda da Kürdistan'da, özellikle Kuzey Kürdistan'da çok ciddi de bir duyarsızlık var. Yani insanlar günlük yaşamlarında hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar ve bu konuyla ilgili Hiçbir tedbir de alınmıyor. Yani tedbiri alması gerekenler yönetimler. Yönetimlerin hepsi de bir bütün olarak HDP'li belediyelerden alınmış, kayyumların denetimine verilmiş. Kayyumlar belediye üzerinden görev ve sorumluluklarını yerine getirmiyorlar. Valilikler görev ve sorumluluklarını yerlerine getirmiyorlar. HDP gibi, DTK gibi ya da işte Kürdistani partilerin bir araya gelip oluşturduğu inisiyatifler bu konuda uyarıcı olmaya çalışıyorlar. Onlar da hala devletin saldırısı altındalar. Yani evet, şimdiye kadar yansımış bir olgu yok ama eğer bu şekliyle giderse nasıl Türkiye'de yoksulları en çok vuracak diyorsak bu tedbirsizlikle belki Kuzey Kürdistan'da çok daha ağır bir tabloyla da karşı karşıya kalabiliriz. Yani bu konuda halk cidden sorumlu ve bilinçli davranmalı. Çünkü hem kendi kendilerini yok edebilecek bir krizle karşı karşıyalar hem de devlet duyarsız ve devlet adeta yok olsun diye uğraşıyor. Düşünün, bugün TEVDEM'in bir açıklaması vardı. Rojava'ya enfekte olmuş insanlar gönderip onlar üzerinden orada enfeksiyonu yaymaya dönük bir tablo içerisine girebilecek kadar bir ahlaksız anlayış var karşımızda. Yani buna karşı gerçekten ciddi tedbirler alınmalı ve o tedbirler muhtesinde valilikler, belediyeler, kayyumların elindeki belediyeler bu konuda sorumlu davranmıyorlarsa bile halk kendi inisiyatifiyle kriz masaları oluşturup sorumlu davranabilecekleri politikalar geliştirebilmeli ve diğer taraftan orada ciddi anlamda iradem dediği siyasi yapılanmaları dinleyip onların uyarıları temelinde hareket etmeli diye düşünüyorum.
Evet.
Ben doğrusu o kentlerden çok kaygılıyım, açık söyleyeyim yani.
Var mı size gelen bilgiler bu konuda?
Yani çok somut Kürdistan'dan aldığım bilgiler yok ama Kürdistan dışındaki diğer kentlerden aldığım bilgiler var ve ne yazık ki birkaç kez hastaneye gidip evine geri gönderilen ve daha sonra bazı ilişkiler üzerinden özel hastaneye yatıp orada yoğun bakıma alınan, ailesinin tümünün karantinaya alındığı insanlar var. Diğer taraftan çeşitli biçimlerde yurt dışından gelip karantinaya alınmayıp daha sonrasında çok sayıda insanı enfekte eden kişilere bir şekliyle kişiler olduğunu öğrendik. Yani bunları doğrusu ben özellikle bilgi vermiyorum. Sosyal medyada da paylaştığımda niye yer bildirmiyorsunuz, niye Kim olduğunu, nerede olduğunu söylemiyorsunuz dediklerinde bu tür bilgileri versek eminim ki polis, savcı işini gücünü bırakacak, bu bilgileri verenin kim olduğunu öğrenip onun üzerinden anasından emdiği sütü burnundan fitil fitil getirecek. Çünkü sonuç itibariyle eğer kaynak ve bilgi paylaşımı yapılırsa nasıl ulaştığına dair de bilgi devletin ya da polis savcının sonuç elde etmesi mümkün olacak. O nedenle vermiyorum. Yoksa doğru olan şeffaf bilgi vermektir. Yani ülkelerin birçoğunda işte en son İsrail öyle bir uygulama başlatmış ki enfekte olan sokakları, evleri tek tek söylüyorlar. Yani teşhir etme anlamında değil. Halk sağlığını daha fazla koruma altına alma anlamında.
Evet.
Doğrusu da odur. Yani en küçük birime kadar şeffaf bir şekilde enfekte olan bölgeleri söylemek lazım. O bölgelerin hiç olmazsa karantina kurallarına uygun şekilde hareket etmesi lazım.
Evet.
Ama yok, konuştuğum birkaç kişiden çok sayıda enfekte olan ya da bir şekliyle yoğun bakıma alınan insan haberleri duyuyoruz. Bu bize gösteriyor ki tablo Sağlık Bakanlığı'nın dediğinden daha ağır. Dikkat çekiyoruz, söylüyoruz. Bu tabii orada korkunç bir tablo ortaya çıksın diye değil. Tam aksine yani bu konuyla ilgili yoksulların, bu konuyla ilgili emekçilerin, bu konuyla ilgili devlet öldüklerinde gam yemeyecekleri insanların, yani devlet birçoğunun ölümünden hiçbir şekilde hüzünlenmeyecek, üzülmeyecek, ahvah etmeyecek. Çünkü sonuç itibariyle o insanların ölümü bir şekilde kendisi için nema da olabilecek. Bunları da tutup değerlendirebilecek. Ama o insanların kendilerini koruması lazım.
Evet. Evet. Sayın Fehim Işık, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.